Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sanırım kıştı ve hatırladığım kadarıyla akıl sağlığımız yerinde değildi. Evet, akıl sağlığımız yerinde değildi. elli altmış bir şeydi kaç? elli üç. Kışın neden oyun bu kasıyor? Bir dakika. Grafikler, grafik de yok. Kasmıyordu bu. Hayır, F P S oranı. Hayır. Seslerle alakası yok. Ya kışın olunca neredeyse fazla bir zarar yok aslında ya. İyi böyle oyunumuz çiçek, çiçek asla kaçırmak. Bakın çiçekler bariz belli oluyor. Çiçekler renkli ya. Yani beyazın üstünde belli oluyorlar. O yüzden bakın çiçekleri koyacağım. Şunu bir kazıyım bakayım. Aa, mantarların hiçbirine güvenmiyorum ya. Burada üst taraflarda keşfetmemiz gereken yerler vardır. Umarım bir çıkmaz sok son değil. Çıkmaz sonsa var ya kent. Of, ağzımı hayırlı açmıyorum ki. Yani hep böyle oluyor. Ya hayır hayır. Ya gidin, hiç uğraşacak uğraşacak halim yok sizde. Bakın çiçek var, o çiçeği kaçırmamalıyım. Evet, savaşıyorlar. Domuz bizim işimizi hallediyor. Aa, burada çiçek var bakın. Çok iyi. Şu mantar mantar yükseltiyor mu ki? Hayır, yükseltmiyor. Hayır. Of of. Hatalar hatalar hatalar. Hatalar yapmaya devam ediyorum. Neden böyle oluyor? Of, her şey bilmediğim şeylere uğra uğraşıyorum ya. Bundan sonra bilmediğim şeyi hiç elimi uzatmayacağım. Görünüşe göre yani ölecekmişim gibime geliyor bana yakında. yetmiş beş. Hızlı çıksa da şu akıl sağlığı gerçekten çok önemli. Yani her şey bu oyunda, hani oyunun zaten ismi aç kalma diyor da bize, yani aç kalmamakla alakası yok. Zaten aç kalmıyoruz.
Önemli olan akıl sağlığı. Böyle bir şey koysalardı keşke oyun ismini ya. Bakın yukarıda mezar var. Açık mı ki? Aa, ben Gears bulacaktım değil mi? Ay senin. Ay senin. Hayır. Enough. Ya öldüm ya. Of. Ya nasıl bir final bölümüdür ya. Ha, buradan tekrar başlıyorum. Evet. Evet başlıyorum ama eşyalarım yok. Çabuk yukarı çıkıp toplayın. Umarım toplayabiliyorum. Toplayamıyorsam arkadaşlar burada oyunu sonlandıracağım. Eğer toplayamıyorsam sonlandıracağım. Ciddiyim. Çok üşüyor biliyorum. Üşüyorsun. Ya öleceğim. Kışın ölmek çok kötü ya. Hemen şunu topla. Is-, ısınalım. Şunu topla. Isın ısın çabuk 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 çabuk. Çabuk akşam olacak. Yok, akşama daha çok var. Çabuk ısın çabuk. Evet, hemen yola koyulalım. Hemen. Öldüğümüz yerdeki eşyaları alamıyorsak burada final bölümü olacak. Yani hazırlıklı olun. Umarım final değildir. Zaten dediğim gibi başka karakterlere de böyle kısa bir göz gezdireceğiz. Yani öyle hemen bitirmeyeceğim oyunu. Oyunu hemen bitirmeyeceğim. Şimdi diğer karakterlere göz attıktan sonra yani bir tane D L C'si var sanırım bu oyunun. D L C'sine bakacağım. D L C'si kısa bir D L C. Yani bir bölümdeki yirmi beş dakikaya bitiyor izledik, izlediklerimde. Bakın öldüm. Soğuktan öldüm. Evet. İkinci karakteri de açtık. Evet, kadına daha var. Öldük. Neyse arkadaşlar, ana menüye gidiyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir karakterle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yorum atın, like atın, beğenin yani videoları, bir şeyler yapın. Evet, görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın. Çok uzun sürmeyen bir son oldu. Güzel bir son. Zaten beceremiyordum oynamayı. Evet dostlar, arada birkaç karakterlere göz atış videoları atarım. Çünkü daha devam ettirmiyorum. Sıkıldım oyundan. Ya sıkıldım derken sıkılmadım. Bu oyunu seviyorum.
Hani aynı oyunu bir daha oynamak biraz değişik geliyor bana. O yüzden bu, bu demek oluyor ki korku oyunları daha fazla gelecek, yeni bir seri gelebilir. Bakacağım, güzel bir oyun bulabilirsem Counter Strike Global Offensive'in e, online modunu çekebilirim. Çünkü botlarla herkes oynar. Yani bir online videoları çekebiliriz öyle. Çünkü daha yeni Counter Strike Global Offensive aldım Steam'den. Evet, neyse, <laughs> burada videoyu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Abone olursanız hem siz hem biz yararlı oluruz. Çünkü abone sayımız yüz olunca, iki yüz elli olunca beş yüz, bin, bin beş yüz belli bir seviyelerde Steam oyunları vereceğiz. Çekiliş yapacağız. O yüzden abone olun. Görüşmek üzere.